Merhabalar. Bugün yeni teklifimizi onaylayarak nasıl siparişe dönüştürürüz ondan bahsedeceğim. Öncelikle teklif yönetimine gelelim. Buradan Mehmet Bey'e bir teklif vermiştik daha önce. Teklif videomuzu nasıl teklif verilir, teklif nasıl oluşturulur ve düzenlenir videomuz mevcut. Oradan izleyebilirsiniz. Buradan şimdi yeni teklifi onaylayacağız. Buradan durumu görüyorsunuz yeni teklif olarak. Onaylanmış teklif olarak kaydedersek teklif durumu onaylanmış teklif olarak kaydettiğinizde otomatik siparişe dönüşecektir. Buradan kaydedelim. Şimdi satışlardan sipariş yönetimi. Gördüğünüz üzere sipariş olarak teklifi kabul ettik ve teklif siparişe dönüştü otomatik olarak. Tekliften siparişe dönüşüm bu şekilde. Yeni bir videoda görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyoruz.